Hoş geldiniz bu gece de sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz e, aklınızdaki kişiye herhangi bir durumda e, size veya e, hani duygusal olarak ya da ailevi olarak bir zarar verebilecek bir insan mı? Yani size bir zararı dokunur mu? Size zarar verir mi? Kişisel olarak, duygusal olarak ailenize ya da bir zarar verir mi? Buna bakacağız. Şimdi ilk destede Pirit var. Siyah Cadı Tarotu. İkinci destede de böyle bir e, amonit fosili var. Altın Tarot Gustav Klimt. Arasında odaklanıp seçin. Evet, ben Altın Tarot'u kenara alıyorum. Pirit'i seçenler hoş geldiniz diyerek başlayalım hemen. Kılıç Şövalyesi, Dünya kartı ters, Kupa Uşağı, Değnek dokuzlusu ters. Ee, hiç zarar verecek bir insan değil ama biraz böyle olgunluk olarak sizin kadar olgun bir insan değil. Yani şöyle söyleyeyim, biraz çocuksu, hatta böyle bilmeden istemeden e, zararlar verebilir. Bu arada e, burçlar olarak Kova, Terazi, İkizler veya su grupları, Balık, Akrep, Yengeç burcuna mensup olabilir. Yine az da olsa sabit burç enerjisi de var. Yani bu söylediklerime Boğa ve Aslan burçlarını da ekleyebilirsiniz. Ee, hani istemeden kırabilir, istemeden bir zarar verebilir ama kasıtlı bir zarar verecek enerjiye sahip değil. Biraz böyle dar bir bakış açısı var. Daha çok sözel zararlar verebilir size. Ee, bir de şöyle bir şey, biraz ayran gönüllü, şıp sevdi, çabuk aşık olan bir yapısı var. Hani duygularını açarken belki işte sizin beklediğiniz kadar yüksek seviyelerde açamıyor olabilir kendisini. Biraz çabuk sinirlenen, çabuk agresifleşen bir yapısı olabilir. Ama bunların haricinde hani böyle çok büyük size veya ailenize zararı dokunacak durumları olmaz bu insanın. Cesur birisi, e, aslında güçlü bir yapısı var. E, zorluklardan yılmıyor, mücadele etmeyi seviyor ama kalkıp da zarar vermek için salt bu e, etkeni kullanmaz. Çünkü bu insan iyilik dolu, dürüst bir yapısı var. Hani birisine kasıtlı zararım dokunsun isteyecek birisi değil. E, mücadele edebilir sizinle, sözlü mücadele olabilir bu. Ama e, hani sizi çelişkiye düşürebilir bazı davranışlar. Hani bu bana bunu söyledi, bunu yaptı falan diyor olabilirsiniz. Ama bunu salt zarar vermek için, kasti zarar vermek için yapacak bir insan değil. Aynı zamanda Eee, birazcık kendi hayatında da, eee, başarısızlıklarla sonuçlanan bir hayatı var. Biraz dar bir bakış açısı var. Hatta böyle çok, eee, mazbut yaşıyor, kendi dünyasına kapalı yaşıyor ve değişimden korkuyor olabilir. Bu insanın kendi zaten korkuları birine zarar vermesini engelliyor. Yani, eee, kalkıp da size bir zarar verirse açıkçası, eee, ona da bunun zararı dokunacağını hesaplayabilen bir insan ama biraz çocuksu. Eee, zaten küs kalmayı da sevmeyen bir yapısı var. Hatta böyle çabuk yükseliyor tartışmalarda, ondan sonra size gelip özür diliyor falan olabilir bu kişi. Eee, ya da size bir şeyler teklif ediyor olabilir. Tekrar görüşmek, tekrar buluşmak, tekrar bir çay içelim, yemeğe çıkalım vesaire gibi. Buralardan anlayabilirsiniz aslında. Duygularını çok kolay açığa vurabiliyor. Eee, tek handikap bu. Yani çok biraz şıp sevdi ya da çabuk aşık olabiliyor. Dalgalı bir karakteri var. Hani sizi bırakır da gider başkasına aşık olabilir. Verebileceği en maksimum zararı bu olarak gösteriyor. Eee, zaten bu insanın hani cesareti eksik o konuda. Kalkıp da işte sizin ailenizle uğraşsın, sizinle uğraşsın, sizi tehdit etsin, bir şeyler yapsın. Hani şüphelendirecek hal ve hareketleri olabilir sizin gözünüzde ama bunları kalkıp da yapabilecek enerjiye sahip bir insan değil. Kasti zarar vermek, kasti sizin kötülüğünüzü, e, gerektirecek şeyler yapmak, sizi üzmek, sizi kırmak, sizi zorlamak gibi şeyler yapmaz. Emm, sizinle görüşmek isteyecek bu insan. Zaten görüşmek istediği için, hani uzun zaman da geçse görüşmek istediği için de sizi, eee, hani size zarar verecek şeyler yapmamaya çalışıyor. Sizi üzmemek, kırmamak istiyor. Bu insan sizi bir kazanım olarak görüyor. O yüzden de hani gerçekten sizi kızsa bile sabır gösteriyor bazı şeylere. Hatta böyle direniyor, durgunlaşıyor, belki inatlaşıyorsunuz ama gerçekten zarar verecek bir şey yapmamaya çalışıyor. Ama bu insanın enerjisi çok sık değişiyor olabilir. Hatta dolunaylarda böyle içindeki kurt adam, kurt kadın ortaya çıkıyor olabilir. Emm, sizinle ilgili bazı skandallar açığa çıksa bile, e, bu insanın size karşı enerjisi değişmez. Onu da söyleyeyim. Hani, e, kalkıp da bunu size karşı kullanmaz. Öyle bir tip değil. Kendine de çok düşkün bir insan. Yani kalkıp da hani, e, işte sizin bir şeylerinizle uğraşacak vakti yok gerçekten bu insanın. Kendi hayatına çok düşkün. Kendi hayatı çok yoğun veya dolu geçiyor olabilir. E, sizinle de tekrar görüşmek istiyor gerçekten.
Emm, bu kişinin çok çabuk fikirlerini değiştirmesi var bir de. Yani hani, e, sizi bu yüzden kullandığını düşünebilirsiniz. Biraz kibirli görüyor olabilirsiniz. Ama bu insan hani maksimum şunu yapabilir. Kaba bir tavır sergileyebilir. Sizin dikkatinizi çekmek için şımarıklık yapabilir. Ee, ya da bir, hani bir ortamda böyle işte çekip gitmeye kalkabilir. Dikkat çekmeye çalışabilir. Dikkat çekici bir hareket yapabilir. Ee, ama siz onu hani şöyle bir yok ben seninle artık görüşmeyeceğim, bitirdim derseniz bu durumun değişmeyeceğini anlayıp sonsuza kadar da çekilir. Yani çok hani böyle size zarar verecek bir insan değil. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelelim ikinci destemize. Amoniti seçenler hoş geldiniz. Değnek dokuzu ters, değnek üçlü, güneş kartı ters, ölüm. Hmm. Burada biraz böyle koç, aslan, yay ve akrep enerjisi var. Ee, ama tabii bu burçlara mensup olmak zorunda değil aklınızdaki kişi. Evet, bu kişi böyle, e, sizi mecbur etmek isteyebilir bazı şeylere. Sizi zorlayabilir. Kasti zararlar vermek isteyebilir. Özellikle de, e, onu engellemeye çalışırsanız, yani yapmak istediği şeylerde ona dik kafalılık yaparsanız, onda şüphe uyandıracak davranışlarınız olursa, araya üçüncü kişilerin girdiğini fark ederse, bu illa sizin aldatmanızdan bahsetmiyorum ama ailenizden üçüncü kişiler giriyorsa, sizi dolduruyorsa vesaire vesaire. Hani üçüncü kişilerin etkilerini fark ederse o zaman bu insan zarar vermek isteyebilir. Bu insanın biraz böyle negatif de bir enerjisi var. Çoğu zaman negatiflik çalıştırıyor. Aslında çok cesur bir kişi değil, e, ama şüpheci bir insan. Ve anlaşmaya varamadığınız zamanlarda sizinle dikleşme ihtimali çok yüksek. Bir kötülük gelmiş olabilir size bu insandan geçmiş bir vakitte. üç ay, üç hafta arasında zaten geçmişte bu insandan bir kötülük görmüş olabilirsiniz. Kasım ayına kadar özellikle de, e, siz onun kibirli tavrını ve hareketlerini çekmezseniz tekrar bir olumsuzluk yaşatma ihtimali yüksek bu insanın size. E, kendine aşırı derecede güven, güvenmek istiyor ve bunu size odaklıyor. Yani eğer siz ona böyle bir güvence vermezseniz ya da onun dediklerini yapmazsanız bu insan bir boşluğa düşüyor ve size zarar verme eğilimleri ortaya çıkıyor.
Emm, sizinle tekrar bir maceraya atılmak istediği için sizi kırmak, üzmek, bozmak, kasıtlı bir şeyler yapacak. Onu da söyleyeyim. Ama başarısız olacak. Kendi hayatından zevk alamadığı için sizinle uğraşmak bu insana biraz böyle hobi gibi geliyor. Ee, çok da kendini beğenmiş. Hatta böyle size şey diyor olabilir, ben seni kendime layık bulmuyorum diyor olabilir. Bunu da incitip sizi değersiz hissettirmek için yapıyor ki siz kabul edin onu diye. Ee, ama bu insanın psikolojik bir rahatsızlığı da var. Depresyon gibi bir rahatsızlığı olabilir. Ee, ya da narsistik bir özelliği olabilir. Ee, bu kişiyle zaten ilişkiniz vardıysa mutsuz gitmiş ya da ayrılmış, boşanmış olabilirsiniz. Ya da, e, daha henüz ilişkiniz başlayamamış olabilir. Bu insan adım atamıyor olabilir bir türlü. Sebebi de bu kendini beğenmiş tutumu. Yani kendini bir tık sizden üstün buluyor. Bu yüzden de zaten hani ben ona zarar verebilirim ya, elimin kiridir ne olacak gibi bir mantığı da var bu insanın. Gerçekleşmeyecek hayallere kapılıyor sizinle ilgili. Hani onun eline düşersiniz de sizi istediği gibi, e, oynatır gibi düşünüyor. E, ama burada gerçekten bu insanın tehlikeli bir tip olduğunu, fakat sizin de bu insanı zaten bitirmeye kararlı olduğunuzu ya da en azından burada duyuyorsunuz benden, e, dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. E, bu kişi hastalık, maddi manevi kayıplar verdirebilir size. Çok dikkat edin. E, onunla ilgili farklı düşünün istiyor. Bu yüzden kasıtlı zararlar verip kendiyle alakası olmadığını iddia edebilir. Yani ben yapmadım, benim yüzümden olmadı, İşte, e, benimle hiç alakası yok gibi gibi. Ama aslında ilişkiyi bitirmeye kalkarsanız özellikle onunla ilişkiyi, onun izni veya rızası olmadan siz sadece bitirmeye kalkarsanız çok ciddi zararları olabilir bu insanın. Evet, yani şöyle bir durum var. Bu insanın kafası çok karışık ve size karşı çok maske takıyor. Bu kişinin bir bağlılığı, evliliği olabilir. Ee, veya sizinle çok ciddi düşünüyor. Ya da siz geçmişte bu insanla bir bağlılık yaşamış olabilirsiniz. Ee, çok aşırı derecede geveze, çok konuşan bir tip olabilir. Olmak zorunda değil. Bunlar tamamen ekstra bilgi. Ya da çok heyecanlı bir tip olabilir. Panik böyle her şeyde, e, sürekli panik olan bir tip.
Ve sizinle bir araya geldiği zaman çok heyecanlanıyor. Tekrar bir bağlılık istiyor. Ee, ama kafanızı karıştırmak için böyle şeyler yapıyor ya da size bilinçli, duygusal ya da, e, başka türlü zararlar vermeye çalışıyor ki durumu kabul edin onun istediği şekilde. Onu bekleyin istiyor. Amacı bu. Yani zarar verme amacı sizi bekletmek. Ama dediğim gibi geçmişte bu insan size daha önce iki kere aynı şeyi yapmış olabilir. Artık üçleyemeyecek ya da üç kere yaptıysa artık bu son olacak. Tekrarını yapamayacak. Çünkü burada geçmişte de bu insanın size dolaylı olsun, direkt olsun, zararları dokunmuş. Ya da bir şekilde siz hissetmiş olabilirsiniz. Bu tehlikeli bir insan. Çünkü sizin kafanızı da karıştırıyor. Yani bir şekilde hem zarar veriyor hem de bazen geri çekiliyor ya da hem zarar veriyor hem ben yapmadım diyor olabilir. Ama artık yapamayacak. Yapmasına izin vermeyin. Size birazcık sizin enerjinizi yansıtıyor. Sizin de biraz bu insana karşı yıkıcı bir enerjiniz olabilir. Dikkat edin. Ee, ya da siz de böyle öfkeli, sinirlenen, çabuk parlayan bir insan olabilirsiniz. Ya da e, çabuk galeyana gelip bir şeyleri bitiriyor olabilirsiniz. Evet, bu insanın gerçekten de bir e, evlilik ya da bağlılık durumu olabilir. Boşanmakla alakalı durumlarda maddi sıkıntı yaşayacak olabilir. Bunu da söylüyor. Ve bununla ilgili onu zorlarsanız size zarar vermek isteyebilir. Ama aranızda çekim var, sizi de bırakmak istemiyor olabilir. Buraya çok dikkat edin. Evet, bu insan sizin e, mutluluğunuzu pek istemiyor. Kendi mutluluğunu önde tutuyor ve e, gerçekten bu kişiye dönmek istiyor musunuz ya da bu kişiyle ilişki ileri taşımak istiyor musunuz? İyi düşünmeniz lazım. Kendinizi siz de sürekli sorguluyor olabilirsiniz. Bu insan e, çok fazla utanç duygusu ya da pişmanlık yaşayarak büyümüş, yetişmiş olabilir. Duygusal anlamda acı çekmek ve çektirmek onun hoşuna gidiyor. E, zarar vermeyi seviyor. Özellikle de kendi sevilmediğini hissettiği zaman e, zarar veriyor karşı tarafa. Öyle söyleyeyim. Ee, birazcık hani akışta kalmayı öğrenmesi lazım bu insanın. Zaten siz sosyal anlamda bu kabul edilmeyecek olan bir ilişki olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani e, ikiniz arasında büyük farklar olabilir. Bir taraf evli olabilir, bir tarafın partneri olabilir vesaire vesaire. Yaş farkı olabilir. Hani çok uygun görülen bir ilişki değil bu zaten. Ya da sizin aileniz ve çevreniz tarafından çok istenilen bir ilişki olmayabilir.
Sizin çok iyi düşünüp karar vermeniz gerekiyormuş. Ama evet, zarar verebilecek bir tipi var. Özellikle de kendi istedikleri olmadığı zaman. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.